Sevgili dostlarım, hayat çok kısa. İnsanları üzmenin, kırmanın, incitmenin, kalp kırmanın inanın ki hiçbir değeri yok. Onun için bugün varız, yarın yokuz. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve bakalım ki insanlar gidince ne götürüyormuş öbür tarafa. Ağustos ayında vurdu da fırtına, sevabım, günahım yükledim vallahi sırtıma. Döndüm baktım son kez baba yurduna, giydim yakasız gömleği gidiyorum. Yalan dünyayı nakış nakış işledim. Boşa hayaller kurmuşum meğer, boşa düşledim. Toprak yastığım oldu, hayata şimdi yorgansız başladım. Yıktım tüm hayallerimi gidiyorum. Bir hatırım varsa birkaç gün arada geçer sözün. Kimler kaldı ki bu dünyada, fani dünyada gözüm. Üç beş gün evinde geçer belki de sözün. Sessiz, sedasız çektim gidiyorum. Kurtarmıyor paran, malın, mülkün. Peşinde üç beş kişi rahmet okur bir gün. Süslü elbisen, güzel, güzel kıyafetlerim vardı ya dün. Sadece beyaz gömleği giydim gidiyorum. Ardından biraz gözyaşı, biraz da hüzün, birkaç gün anılır, arada geçer sözüm. Kimi paradan kimi gelecekten söz eder gözüm. Bense cepsiz gömleği giydim gidiyorum. Sadece ismin mezar taşında kalır hatıra, kelimeler yetmiyor ki yazayım satıra satıra. Yorgunluğum, kırgınlığım, küskünlüğüm sizlere kalsın sadretinem hatıra. Son kez sevdiklerim gözüne baktım gidiyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.